İllallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Merhaba.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. İlahe illallah.
Merhaba.
Bu da ağzında işte var ya. Merhaba. La ilahe illallah. Hadi. Hadi.
Oo.
<laughs> Ay, ay. Hacı gülü gülü. Ha. Babacık. Hacı fış fış. Hacı gülü gülü. He. Bay bay. Bay bay. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hadi kafayı da salla. Allah. La ilahe illallah. La hadi. Merhaba. Merhaba. Merhaba baba. <laughs> Oo. Hacı merhaba. Hacı merhaba. Hacı ilahe illallah. La ilahe illallah. İlahe illallah.
Babacık üç yıldır bizde. Çok güzel kelimeler öğrettik. Çarşının babası. Gel babacık, gel gel gel. Baba merhaba. Baba merhaba. Babacık. Babacık. Oo. Merhaba. Merhaba baba. Ne? Hoşuna gitti ha kamera alaşçı. Hmm. Papağanımızın adı Hacı. Ee, üç dört yıldır bende. Değeri şu anda on bin T L. yirmiye yakın kelime konuşuyor. Devamlı e, konuşuyoruz. Her türlü her şeyi de söylüyor genelde. Aklına gelen her türlü kelimeyi rahatlıkla kavruyor, söylüyor. Bunlar genelde insan ömrü gibi yetmiş yıl yaşıyorlar. Şu anda beş yaşında, e, künyesinde de yazıyor doğum tarihi. Sağlıklı, yavru sayılır daha. Her türlü kelimeyi de kavrama yeteneğine sahip. Çarşının gülü. Herkes çok seviyor. Bak şu anda o da bizi dinliyor. Ondan sonra gelen giden arkadaşlar, müşteriler, müdavimleri çok fazla. Bayağı diyalogçu bir papağan. Konuşuyor.
Hacı'yla biz bir senedir tanışıyoruz. Geldiğimizde bize yemek yedirtmiyor. Yemek yerken illa ona da vereceğiz. Vermedik mi cama kafasını vurup çağırıyor. Yemek getirin. Hacı Baba diyor, Hacı Fatih diyor, La ilahe illallah diyor, Allah diyor, anne diyor, babacık diyor, Hacı Fışfış diyor. Yani çok cümle kullanıyor. Yani Ku- Bak şu an bile ben sizle konuşurken o be- bizi dinliyor, bana cevap veriyor. Bak, bak baba ne yapıyorsun diyor. Bak baba ne yapıyorsun diyor. Çarşının yani e, değil yani Elazığ'ın maskotu olmuş. Şimdi sırf bunu görmeye gelen mağazalarda çalışan kızlar geliyor. Mesela Saray Camisi'nin oradan, başka yerlerden. Hani kuş alıyorlar, şey alıyorlar, almayan bile gelip bunu sevmek için sırf bunu ziyarete gelip gidenler oluyor yani.
Merhaba. Merhaba baba.